Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Free Fire Max bölümünden de herkese selamlar. Ve bu Free Fire Max bölümünde sizlerle beraber şans otomatına gireceğiz. Yeni bir çanta var şans otomatında arkadaşlar. Bakın ben nasıl bir şansla çıkartmışım. İlk önce o videoyu izleyin arkadaşlar. Ben çıkmaz diye böyle elimdeki ufak tefek elması harcıyordum ama harbiden de inanılmaz bir şekilde ilk defa şans otomatından bu kadar kısa sürede çıkan bir nadir eşya gördüm arkadaşlar. İlk önce o videoyu izleyin. Sonra o çantayı hep birlikte alalım ve randomlarla beraber bu çantayı bir test edelim, deneyelim. Şey geldi gördüğünüz gibi. Adı nedir onun? Yeni bir çark geldi. Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Yoksa bunu mu deneyeyim ya? Bilemedim ki. Buradaki çanta da güzel, anladın mı? Yani bence ben burayı deneyeyim ya. Tamam, 9 taşı verdim arkadaşlar. Bir şurayı deneyelim. Sonra yeni çantamızla da hareket edeceğiz derken tekte mi veriyor dedim ama oyun bir kere de beni şaşırtmıyor oyun be. Bir kere de beni harbiden şaşırtsa ne olur ya. Çantayı ver. Aa, veriyordu bana, az kalsın veriyordu. Yemin ediyorum bak çok yakındı galiba. Öyle hissettim arkadaşlar, bilmiyorum. Evet. Ya bütün şeyleri verdin değil mi? Aynen kanka. Bravo ke. Oha verdi. Vallahi verdi lan. Helal lan sana oyun. Oğlum inanılmaz lan. Nadir eşya aldım. Buzul bakışlar çantası diyor. İnanılmaz bir çanta arkadaşlar. İnanılmaz. Oha, vereceğini hiç tahmin etmiyordum bu arada ama verdi arkadaşlar. Elimdeki dedim şu cincağız elması kullanayım ama verden de verdi arkadaşlar. Oyun Garena. Seni seviyorum Garena. Garena adamsın bu arada. Çantayı arkadaşlar bu kostümü aldım. Şöyle de göstereyim sizlere çantayı. Bence 10 numara bir çanta. Çanta kostümü, çanta skinimiz hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Her bölümde sizlere böyle güzel güzel skinler, güzel güzel kostümler, çantalar vesaire göstermeye çalışıyorum efendim. Umarım da beğeniyorsunuzdur. En son göstereceğim şey de bu. Kendine özel animasyonları, efektleri vesaire var arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten, bence 10 numara bir çanta kendileri. Dediğim gibi sizlerin de bu çanta hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum dedikten sonra hemen bir randomlarla yine denemeye devam edelim bu çantayı ve maçta görüşelim. Evet arkadaşlar, hemen ilk maçı buldu. Bakalım kostümümüz nasıl? Yaklaşık böyle bedavaya çıkarttım diyebilirim ya. Ama bu arada arkadaşlar güzel gözükmüyor mu cidden? Hani bence kostüme de bayağı iyi uydu. Bakalım bakalım neler yapacağız. Bu kostümümüzle efendim, çanta kostümüyle güzel bir maç çıkartmayı hedefliyorum sizden efendim. Tabii ki de like atıp kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oha, adamın abası kafasından vuracağım adamı. Vur şöyle bir. Vur bakayım şöyle bir. Ya ama benim kilimi çalmayın birader. Bak ben kill çalınmasını hiç sevmem. Hiç sevmem, tamam mı? Hiç sevmem, hiç sevmem. Wow, buradaymış adama bak, manyak seni. Dur oğlum, durun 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 oğlum, durun durun durun. Biraz riske girdim. Ben kaçıyorum hocam. Ben kaçıyorum. Bay bay. Seniki time. Son adam nerede? Aa gördüm. Vallahi eve kaçıyor, gördüm. Gördüm seni. Geldim şimdi yanına. Ühürü. Arkadaşlar yeni çantamla. Siz çantayı zaten görüyorsunuz. Baba hiç beni fark etmiyor. Buradayım lan şşt, alo hop. Vallahi kafadan yedin kral. Yapacak bir şey yok. Hani o kadar da vurdum sana ama görmedin yani, kendin bilirsin, sen bilirsin. Aha. 2v1 kalmışız, güzel, tamam. Adam iyi oynuyor. İyiydi biraz daha. Beni görmüyor galiba şu an. Bu bana tek atabilir ha, dikkatli olmamak lazım.
Bayağı yedi ya. Koş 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 koş. Gördüm onu. Gördüm onu. Yeah boy. Oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu var ya, yani inanılmaz oynuyorum ya. Yemin ediyorum var ya, elim alev alıyor ya. Okey moruk. Okey okey okey. Evet. Şimdi bunlar nerede? Evet buradalar. Bu bir hocam, şu bir. Şöyle bir. Kardeşim az önce beni erkenden kim vurduysa öcümü alacağım dedim, alacağım bro. Hiç kusura bakmayacaksınız yani arkadaşlar. Evet en sağdalar arkadaşlar bu arada gördünüz. En sağdalar. Şöyle bir açılacağım. Önüme çıkarlarsa galiba meftayız abi. Duvar mı var da yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle bir açalım bakalım ya, dur. Lan gaz geliyor. Lan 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 lan. Şöyle bir içeri girelim bakalım. Kim var kim yok. Bir bakalım arkadaşlar. Burada kimsecikler yok. Aha adamı gördüm karşıda. Oğlum bu evin çatısında nerede lan bu adam? Ay ne dedim lan ben size? Ne dedim oğlum, ne dedim? Beni almadınız daha kiral, bir sakin olun dedim. Onlar şova kaçtılar arkadaşlar ama. <laughs> Bye. Beni unuttular. Neyse unutsunlar arkadaşlar. Daha iyi, daha iyi. Sessiz ve derinden bir temizlik yaparım ben de. Güzel. Güzel, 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 güzel. Öcümüzü aldık. İki kişiyi tertemiz arkadaşlar orada sağdan sildik. Hele sonuncu adamı ne güzel sildim be. Ben de az kalsın silmiyordum ama daha çok kafa attığım için, daha doğrusu kafa attığım için ve sadece kafa attığım için almayı bildim. Tamam, kaç tane duvarımız var? Bir tane duvarımız var. Gidebiliriz. Evet görüyorum şu an onları. Şuradan 94'ü çekeceğim. Şuradan sağdan çıkacak. Abuş dur bakayım. Çekil çekil önden çekil. Önümden çık işte birader. Niye önüme geçiyorsun? Ya manyak herif ya. Neden önüme geçtiğini anlamadım kanka bu arada ya. Allah Allah. Kral derdin ne? Oğlum ona basma lan, dur ben seni kaldırdım. Aga be çocuk kendi kendine bastı. Tamam şu gitti. Tamam. Bu da gitti. Woo, seni kendini kaldırtmam. Dur, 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 dur. Çok keyif alıyorum. Şu an çok keyif alıyorum. Çok keyif alıyorum. Mouse da kafayı yedi. Bir dakika bekle. Son iki adam kaldı arkadaşlar. Herkes sakin oynasın. Oğlum öyle hurra diye gitmeyin. Lan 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 lan. Oğlum oha ya. Arkadaşlar galiba ölüyoruz. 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 Oğlum ölüyoruz. Sakin olun. Sakin olun dur. 2-2 kaldık. 2-2.
Bunların ikisi de GG mi oldu? Yok. Dur bakayım. Şimdi duvarım yok abi. Duvarım var şimdi. Okey. Bu da gitti. Okey. Okey hocam gel şimdi. Gel kral gel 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 gel. Yeah boy. Buradayız hocam. Buradayız buradayız. Buradayız. Burada burada. 3-1 oldu arkadaşlar. Yine takımımı sırtlıyorum. Yeni çantamla airframe. Oğlum öldürüyorlar lan beni, bana gelin. Aga buga be. Aga buga be. Ben gittim. Ben gittim. Ama benim takıma ben inanıyorum. Beni çok yalnız bıraktılar. Buradan adamlar geliyor oğlum zaten oyunu ilk defa mı oynuyorsunuz anlamadım ama. Adamların zaten hepsi buradan geliyor. Buradan gelen adama karşı sağdan duruyorsun, solda duruyorsun. Ne yaptığınız belli değil ama maçı kazanıyorlar galiba arkadaşlar. O yüzden sinirlenmeyeceğim. Sakinim. Maçı kazanıyorlar. Gayet tatlı bir şekilde kazanırlarsa hiçbir sinirlenme yok bende. Bak gerçekten sinirlenmeyeceğim. Hadi. Kazanın canım. Çok güzel. Aferin. Herkes sakin olsun. Andrei 0131. Bak ölüyorsun. Ölüyorsun. Kiral ölüyorsun. Orada adam. Gitme öyle üstüne. Gitme gitme. Ölecek. Ölecek. Vallahi ölecek. Tamam bunu ben biliyordum. Ama problem değil arkadaşlar. Onlar birbirlerini kaldırırlar. Onlar inanılmaz randomlar. Yine düştü. Olabilir. Olabilir. Bu yap bu yap. Helal ya. Yeni çantamızda da randomlarla zaferimizi de aldık arkadaşlar. Bu yahladık yine her zaman olduğu gibi. Umarım da bu Free Fire Max bölümünü beğenmişsinizdir. Yine yıldız oyuncu yani MVP ben oldum arkadaşlar. Tabii ki de aksi düşünülemezdi zaten. Bakıldığında yani kim olacak? Yani kim olacak? Biz zaten olamazsak ayıp bu arada. Kill'imi görmedim. Kill'i de gördükten sonra videoyu kapatayım. Kill'ime bakayım. 7 kill'le beraber 2700 bilmem kaç hasarla beraber arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Umarım da bu Free Fire Max bölümünü beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir şekilde çantamızı aldık bu bölümde de. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.